Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Peyzaj Fuarı'nda Ödemiş Bademli Fidancılık Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne konuk olduk. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hurşit Nallı ile birlikteyiz. Merhabalar Hurşit Bey.
Merhabalar efendim.
Ee, öncelikle hayırlı fuarlar diliyoruz sizlere ve kooperatif olarak neler yapıyoruz, veriyor olduğumuz hizmetler neler, bunlarla alakalı kısaca bilgi almak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Kooperatifimiz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulmuş. E, kurulduğu zamandan beri meyve fidancılığı ve dış mekan süs bitkileri üretimi yapmakta. Daha ilerleyen dönemlerde ise meyve fidanı üreticilerimizin anaç ihtiyaçlarını, iki binli yıllara geldiğimizde anaç ihtiyaçlarını karşılamak üzere doku kültürü laboratuvarı kurduk. Daha ilerleyen zamanlarda süt üreten, e, hayvancılarımızı, e, ortaklarımızı, e, sütlerini yoğurt, ayran, tereyağı, e, ve peynir gibi üretimlerle başladık. Dış mekan süs bitkilerinde ise kooperatif ortaklarımız üretiyor bu bitkilerimizin tamamını. Biz onların torflarını, gübrelerini, diğer ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bahçesine kadar hazırlıyoruz. E, ortaklarımız bu her türlü, e, dış mekan süs bitkilerinin üretimlerini gerçekleştiriyorlar ve fuarlara katılarak temsil ediyoruz. E, ve pazarlama organizasyonlarında gerek, e, yurt içi gerek yurt dışında çalışmalarını sürdürüyoruz. Aynı zamanda meyve fidanı üreticilerimizin, e, en temel ihtiyaçları olan anaç ihtiyaçlarını kooperatif olarak biz üretimlerini yapıyoruz. Doku Kültür Laboratuvarı kurduk iki bin on bir yılında. E, elma, armut, ayva, şeftali ve anaçlarını üretip onlar kendi fidanlık parsellerini oluşturuyorlar. Hangi çeşitleri üreteceklerini hep birlikte karar veriyoruz. İşte kirazda sıfır dokuz Ziraat, Regina gibi, Kordia gibi, elmada, e, çeşitleri gibi, şeftali çeşitleri gibi bizler karar veriyoruz. E, ve ulusal ve uluslararası düzeyde hem fuarlara katılarak hem de, e, pazarlama organizasyonlarında birlikte yürütüyoruz.
E, fuarlara katılımları nasıl değerlendiriyorsunuz Hurşit Bey? Yurt içi ve yurt dışı fuarlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi fuarlar çok önemli. Müşterimiz, e, bizi o, e, alanda görmek istiyor aynı zamanda. Yani sadece ticaret değil, e, sadece alışveriş değil, e, ve standa var mı yok mu diye, e, bizleri de izlemek, e, durumunda oluyorlar. Ve bunun için de katılıyoruz ve bizi bu daha ileri seviyelere taşıyorlar.
Kesinlikle öyle. Şu anda İstanbul Peyzaj Fuarı'nın da ikinci günündeyiz. Bu fuarda sergiliyor olduğunuz ürünlerle alakalı, bitkilerimizle alakalı birazcık sohbet etmek isterim sizlerle.
E, birinci gün, e, çok katılım olmadı ve bugün, e, daha katılım almaya başladı. Birinci günde bile Sırbistan'dan, Yunanistan'dan, e, Rusya'dan ilgi duydular. Şu anda, e, karşılıklı alışverişlerimizi, maillerimizi ağladık, şey sağladık, e, ve, e, dönüşümüzde de onlara tekliflerimizi geçeceğiz.
Güzel işbirliklerine de inşallah adımlar atılıyor olacak.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz Hurşit Bey, aktarmış olduğunuz bilgilerden ötürü. Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ve kooperatiflere e, daha önem vermelerini istiyoruz. Çünkü kooperatifler e, küçük küçük üreticilerin birlikte olduğu hareketler ve bunların organizasyonu olan kooperatiflerde e, tamamen e, kırsaldaki insanların yerinde kalmasını e, sağlayacak, e, şehirlere akım etmesini önlemiş olacak, daha yaşanabilir e, bir kırsal yaratmış olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Bizler de buradan e, sizlere tercüman oluyoruz.
Teşekkür.
Değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.